Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Lethal Company'de hile yapmayı göstereceğim. Hileli nasıl oluyor? Ban yeme riski var mı? Herhangi bir ban durumu falan var mı kafanızda takılan? Onları söyleyeceğim. Arkadaşlar hile şöyle. Birincisi hızlı koşma, ölümsüzlük, e, batarya fullliği, işte deadline, bu gün var ya, onu sınırsız yapma, işte üç günden asla düşmüyor oyunda kadar bilirsiniz. Ekstra olarak da itemlerin yerini görme, adını görme, düşmanların yerini görme filan vesaire şeylerimiz var. Öncelikle oyunu açıyoruz arkadaşlar. Oyunu açtık, tamam mı? Oyunu açtıktan sonra size vereceğim dosyada inject'e basıyoruz. Bastıktan sonra insert tuşuyla geliyor zaten. Hile menüsü de çok basit, gördüğünüz gibi. Her şey var. Giriyoruz. Mesela gir abi, tamam. Bir tane hemen iki üç dakika oynayayım, göstereyim size. Hızlı koşma, zıplama vesaire filan var. Kota artıyor ne kadar işte gemiyi kaldırdıktan sonra oyunu biliyorsunuz. Ama para hilesi vesaire her şey var. Bakın mesela, görüyor musunuz? Bak, arı kovanı. Al abi. Al abi, gemiye gel. İkinci arı kovanı var mıydı? Yok, bir tane. Tamam abi. Hemen kapıya gidiyorum. Gördünüz mü? Mesela ne varmış şurada? Balta diyor. Yok. Demir. Heh. Yanlış okudum. Nereden geldik? Gördüğünüz gibi isimleri yazıyor, gösteriyor. Mesela şurada ne varmış? Yukarı çıkalım. Şöyle gideyim. Şöyle. Heh. Mesela burada bir şey var mı? Ya İlla ki vardır da ben biraz acele ediyorum şu an. Bakın. Altımda şey patladı. Yani hiçbir şey olmadı. Hile düzgün çalışıyor arkadaşlar. beş yüz like'da beş yüz beğeni de hileyi verebilirim. Her şeyde yardımcı olurum. Tabii şu an gidecek kapı olmadığı için uğraşmıyorum. Şunu al. Şunu aldıktan sonra hemen gemiye geliyoruz. Hop. Siz ayarlarını falan yaparsınız. Tamam. Şimdi gemiyi de kaldıralım. Şuradan arı kovanımızı da alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile bu kadar. Aklınıza kapı, e, takılan bir soru falan olursa da bak para gelirse burada yardımcı olurum her şeyde. beş yüz beğeni de size dosyaları, her şeyi vereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.